Gözümde hayalin, aklımda aşkın. Hasretin burnumda tütüyor artık. Epeyce kırgınım, biraz da şaşkın. Sensiz bir gün daha bitiyor artık. Olmasaydın keşke boynumu büken, her gülün dalında oluyor diken. Bir gün göremezsem özlüyor iken, uzaktan görmeler yetiyor artık. Sakıncası mı var bir görüşmenin? Önünü kapattım her gelişmenin. Bedeli ağırmış aşka düşmenin. Ruhum diyetini ödüyor artık. Güvendim sözüne ben hayırsızım. Gece yarısında kaydı yıldızım. Bir hazan esti ki bende ansızın. Başımda baykuşlar ötüyor artık. Geçmişin izini silmez gözyaşım. Bundan sonrasını sen düşün taşın. Beni hayal edip yastıkta başın. Yanında başkası uyuyor artık.